Dün gece yatmadan önce hadi dedim biraz TikTok'ta takılayım. Böyle e, uyumadan önce böyle saçma sapan bir neredeyse yirmi dakika, yarım saat falan TikTok'ta vakit kaybettim. Orada da böyle sürekli şu an viral olan e, ve sürekli tekrar eden sesler var. Beynimin içine girdi bu geceleyin. Allah'ım, kurtulamıyorum. Saçma <laughs> sapan bir şey. Gerçekten saçma. McJane diye bir gençlerden TikTokçu. Yeni bir şey çıkarmış. Şarkı, şarkı demeye de bin şahit ister yani ama e, işte sütü çilekli <laughs> yavrum seni sürekli aklıma aldın sen misin o yürekli diye bir şarkı, tamam mı? Bu şimdi gençler bunu almışlar. Herkes bunun dansını yapıyor. Allah'ım, dünyanın en saçma şeyi yemin ederim. Ve sabahleyin bununla uyandım. Beynimde sürekli bu çalıyor. <laughs> Yemin ederim kurtulamıyorum şu anda. Ne olur kurtarın beni bu şarkıdan. Ya niye böyle bir şarkı çıkardınız ya? Niye böyle her gün böyle ya bir de TikTok'un böyle bir şeyi var. Her gün böyle saçma sapan bir yeni bir şey daha çıkıyor. Yeni bir şey daha çıkıyor. Ve bütün bunlar benim beynimi ele geçirdi. Yemin ediyorum beynim çöplüğe dönmüş durumda. Yani binlerce böyle şey var aklımdan, kafamdan çıkmayan müz- saçma sapan müzikler, gündüz kuşağının klipleri düşüyor. İşte hepsinin remixi yapılıyor. Hepsinin dansları çıkıyor. Allah'ım delireceğim.